Bu arada İstiklal Harbi'ni birkaç ay önce muzaffer olarak bitirmiş olan Türk ordusunun çok büyük kısmı terhis edildi. Bütün birlik komutanları isyan halinde. Diyorlar ki yani harp bitmedi, ara verdik. Yarın öbür gün Lozan'daki müzakereler başarısızlıkla neticelenirse harp kaldığı yerden devam edecek demektir. Ama bu arada askerler terhis edildi. Benim birliğimde harp yeteneği kalmadı. Harp edebileceğim asker bırakmadınız elimde. Şimdi bunu o günün Türk birlik komutanları bilip Ankara'ya sürekli isyan ettikleri gibi kendi istihbaratları vasıtasıyla karşımızdaki bütün devletler de biliyor. Yani biliyorlar ki Türkiye'nin o sıradaki fiili askeri tehdit gücü ve potansiyeli kendi kararlarıyla buraya gelmiş. Şimdi bu, bu süreçte yaşanan öyle bir gelişmedir ki resmi tarihin üzerine hassasiyetle örttüğü Lozan'ın gizli gerçeklerinden bir tanesi. Yani olayın bu boyutuna birileri bakıp ya burada öyle gaflet hesap hatası falan değil, yani açıkça vatana ihanet var dese tartışılır. Batı Anadolu'da Yunanistan'a karşı mevzilendirilmiş birliklerden çok ciddi miktarı Suriye hududuna Fransa karşısına kaydırılıyor. Kalanların da büyük kısmı terhis ediliyor. Türkiye o masada otururken kendisine bütün pazarlık gücünü ve ağırlığını taşıyan askeri avantajından kendisi gönüllü olarak feragat ediyor. Az önce mağlup etmiş olduğu kuvvet ise birlik üstüne birlik topluyor devlet Yunanistan, sınıra yığıyor, bizi saldırmakla İstanbul'a almakla tehdit ediyor ve olay böyle kapanıyor. Şimdi bu askeri açıdan bu dengelerde kapanmış olan bir hadise nasıl Türk zaferi oluyor?